Hep hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya vurma vurma. Mal mısın?
Bugün <clears throat> Steal a Brainrot oynuyoruz. Ee, Ben tatilden döndüm. beş günlük bir tatildeydim. Kusura bakmayın. Yani dün de zaten video atamadım size. Bugün telafi olarak bir video çekeceğim. Yanımda iki arkadaşım var. Biri Muhammed, biri biri siteden Muhammed, biri de diğer siteden Küçük Alperen diye tanıttım önceki videomda. Bu arkadaşım.
Ama artık sesim geliyor.
Ee, evet sesi geliyor artık.
Diye.
Bugün video çekeceğiz. Yani ne yapacağımızı bilmiyorum. Ee, base'imin neden bu kadar boş olduğunu sorarsanız eğer.
Bence Muhammed'den bir şeyler
Çünkü arkadaşıma verdim her şeyimi neredeyse. Şuna bakın, Los Mateos'un bile arkadaşım da yani. Ondan sonra arkadaşlar işte ee, base'imde yeni şeyler aldım ben admin şeyinde video çekemedim ama ee, Los Los No My Spot çıktı takıstan.
Bence Muhammed'den bir şey çalalım ondan sonra.
Adamın Los tipi takısını çaldım. Adam benim tabii benim base'im açıktı. Ben kilitledim. Adam Sevini Spider'ini <clears throat> lazerde bekletiyor. Lazerde yanmış bekliyor. İşte öyle. Adamın base'ini boşalttım.
Ha, ses yok mu? Alo.
Aa Ebu. Aa hoş geldin arkadaşlar.
Hmm.
Ebu da geldi.
Alo.
Benim base'e gelsene. Ay ya benim base diyorum.
Alo.
Benim özele gelsene ister benim hatta.
Kim?
Benim özel.
Ben mi geleyim?
Evet, benim özele sen gel.
Özel mi açtın?
Evet.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ebu Baba bana da bir şeyler bağışlarsın. Yeni başladık oyuna.
Ya Ebu bağışlama.
Vallahi benim de
Bu arada şu an videodasın Ebu. Ebu sakın bağışlama. Çünkü ben buna bak Gold Karkerkur, Los Mateos, Taco Semini Spider'in Gold Los Bombinitos, Lavaka Saturni Saturnita verdim.
videoda ne yaptın?
Tartaruga Cisterna verdim. Gattatito şey <clears throat> bir de Taco Taco verdim. Bu da Muhammed'in
Niye verdin oğlum? Mal mısın sen?
ya para kasın oğlum. Neyse arkadaşlar. Aa, işte öyle. Ya dün admin şeyini kaçırdım ben bu ya.
Neyse hadi. Kadim ben de yüz Robux aldım. Bekleyen de şu an bir iki güne gelecek o da. Ben de özel açacağım.
İyi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kanka ya. Şey ya ben dün admini etkinliğini kaçırdım ya.
Bir saniye. Giremiyorum da bekle ben bir iki saniye giriyorum.
Sen admin etkinliğini kaçırdın mı?
Kapatmayayım. Yo.
Tamam.
Hayır.
Adminin dediğine göre oyuncular şey diyor. Ee, Los Karkerkur kombinasyon vermiş.
Yani makineden alabiliyordum da ben alamadım. Ha, çok şey istiyor.
Hey, ortadan vermedim yani.
İki tane Los. Yok oğlum.
Hı.
İki tane Lost Combination, iki tane
Kanka bir şey diyeceğim.
Or Orkalita Orkalita.
Karperkur istiyor oğlum. Bende yok.
Kanka, Kadim, Kadim.
Ha.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Yapalım.
Git eee, şu şeyin adını sen getir. Muhammed'in böyle en iyisini çal. Ondan sonra geri koyalım.
Yok.
Gel ban abi.
Ben şu an ben şu an e, Ebu'nun base'ine bakacağım.
Bak Muhammed benim base'ime gidiyor ha.
Muhammed, Muhammed senin base.
Sikerim bak benim base'ime gireni harbi öldürürüm.
Ebu base'ini açıp içeridekilere bakabilir miyim?
Yapma. Buyur bak.
Tamam. üç böyle tipi topi tako güzel. Açsana oğlum arkadaşlar.
Açsana. Hı.
Ulan açıldı base.
Satürni, Bizante.
Uy, uy, uy.
İsterna. Trophy. Aa Los Liltos bende de var lan. Sen de almışsın, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tamam, base'in güzel.
Eyvallah. Senin
Beyler biriniz Muhammed'in bir şeyini çalsın. Biriniz Muhammed'in bir şeyini çalsın.
inkini de al.
Beyler e, trap tuzağı kursanıza Muhammed'e.
Oo.
Zaten şaka yapacağız. Videodan sonra vereceğim merak etme.
Aç aç aç. Ebu, Ebu aç, Ebu aç, ay, Ebu acil aç. Ebu aç, acil.
Reset çek.
Videodan sonra vereceğim zaten.
Reset çek. Reset çek. Lan reset çek şu soldan.
Videodan sonra vereceğim. Videonun videonun şeyinden vereceğim.
Ya bir şey alacağım ya.
O Muhammed'de güzel bir şey yok ki ben bunun neyini alayım?
Pipi potato.
Adam P B potata oluyor.
Pipi potato.
Gel gel gel.
Pipi potato. Pipi potato.
Aga kuzenim bir arkadaşım beni de alsın. Server'a girelim. Abi hadi yapalım mı?
Ne lan?
Banlayalım. Bir şey yapalım. Bak kuzenim bir arkadaşım beni de özeline alsın lütfen diyor. Ben sen şuna ekle. Girer girmez üst kattan klonu alıp ben şeyini alayım banla dediğimde banla bunu. Tamam mı?
Yok ya. Ha kuzenim mi?
Kanka harbi evet. Bak küserim yapmasın.
Tamam tamam gelsin. Gelsin.
Tam. Şimdi arkadaşın e, senin ismini vereceğim ben geliyorum server'a.
Bir şartla, bir şartla bana da bir şey çal.
Lan
Ya Muhammed al diyorum şeyini almıyor abi, mal mı?
Ya Muhammed siktir git.
Kanka sonra da bana diyecek ki sen niye benim şeyimi aldın?
Onu geri vereceksin ya, mal mısın? Muhammed çok şok oldu.
Kadim, Kadim ismin ne?
Neyse çalıyorum Muhammed'in şeyini.
Kadim, Kadim ismin ne?
Beyler biri trap tuzağı yapsın.
Kadim ismin ne? Bir saniye Kadim bir iki üç.
A H S D S D D D.
A H S oğlum isim çok uzun işte. H S D.
Eğer biraz daha eğer Muhammed biraz daha lanlı lanlı konuşursa banlayacağım bu arada sonucudan.
Hı.
Banlama lan, bir şey olmaz.
Ne diyor lan Muhammed? Allah döve <laughs> neyse.
Eğer saygısız konuşmaya devam ederse alacağım.
Hadi kadim, kadim atıyor istek bak. Kadim istek atıyor kadim bak. Kabul ediyorsun. Direkt bak beyler her, hepsi her şeyine çöküyoruz. Kadim de banlıyor. Tamam mı?
Tamam, yalnız ben de bir şey alacağım.
Al oğlum tabii. Bak girer girmez telefon hani normalde iki üç saniye geç yükleniyor.
Evet arkadaşlar, çıktı.
O saniyede her şeyi almamız lazım.
Bu arada ben Please Donate'den kazandığım Robux'larla aldım mesela. on altı Robux'um kaldı.
Ben para yatırarak aldım.
Attı mı?
Alacağım.
Attı mı?
Aga bilmiyorum.
İsmi ne?
Bekle. Oğlum beni al.
İsmi ne oğlum?
Kanka bana da çalın. Bana da çalın, tamam mı?
Ya kanka hepimiz base'ine gireceğiz. Donduracağız. Tamam mı bak, donduracağım. Hepimiz bir şey alacağız. İşte bu.
Tamam.
Sonra ben banlayacağım.
Aga herkes herkes bir şey alıyor.
Tamam.
Oğlum çok güzel olacak.
Harbi.
Hadi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer e, bu serinin bu serinin devam etmesini istiyorsanız kaç like olsun beyler? Hmm.
La bağlantılardan at işte.
Çaldım Muhammed'in şeyini. dört milyonluğunu. Ha ha ha.
<laughs>
Attım oğlum hadi.
Reis bir de, bir de diyor ki
Bekle.
Neyse ben gidiyorum.
o al diyor. Ya reis vereceğim bunu.
Kanka şey.
Bu A, H, S, D, S, D, D, D.
Oğlum Muhammed çıktı mı? Yok.
Kadim istek attığın söyle servere gireceğim.
Sakattan ben ne bileyim oğlum, ben oyundayım.
Strawberrelli flamingelli.
Aga hadi kabul kabul edip anne çık.
Abi.
Attı mı?
Arkadaşlar çok korktum. Neden biliyor musunuz? Ya bu çok korktum. Neden biliyor musun?
Ne oldu?
Şey, e, Strawberry şey e, şu flamingo var ya, Muhammed onu aldı, ben Strawberry elefant zannettim.
Ne oldu? <laughs> O kadar değil.
Neyse çıktım. Evet arkadaşlar, arkadaşlık atmış mı bakıyoruz. Gelmemiş arkadaşlık. Gelmedi oğlum.
Bekle ya. Mal ya bu çocuk yemin ederim. Aga sen atsana.
Oğlum bak videoyu da iki kere şey yaptık hadi ya.
Aga tam Y büyük Yakup yaz atistik.
Y büyük Yakup.
Şöyle e, Ko- Noel Baba gibi bir giyimi var yani.
Arkadaşlar sizden özür dilerim. Yani kusura bakmayın Ebu yüzünden. Sizden çok özür dilerim.
<laughs> Vallahi ben de bugün Grow a Garden'da onu birine yaptım ya. Vallahi çok üzüldüm de.
Yakup nasıl bir karakteri var?
Aga nasıl bir şey biliyor musun? Böyle kafasında Noel Baba şeyleri var geyik gibi. Gözü kırmızı, saçı değişik, dağınık. E, koyu giyim var. Hadi o.
Bulamadın mı?
Kanka bir tane var. kırk üç yirmi sekiz Yakup iki yüz otuz iki.
Oğlum bunun ismi sadece Yakup.
yirmi beş arkadaşı var.
Bir sen. Dur profili görüntülüyor. Ha kırk üç yirmi sekiz Yakup iki yüz otuz iki at ona. At at at.
<clears throat> Attım.
O da sana atmış.
Kabul etti mi? Her şeyini beyler girin. Her şeyini alıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, aksiyon başlıyor.
Hadi giriyorum hemen üzerinden.
<clears throat> Aksiyon başlıyor arkadaşlar. Beyzi güzel mi kuzeninin?
Beyzi mi güzeldir ya? Ya köf güzel. İlle brainrot God falan vardır yani. Çalarız.
Bu arada sekri falan varsa benimdir bu arada. Sekri alanı vallahi.
Tamam hadi senin.
Ama benim için üç tane karakterimi sildim. Eğer kötü bir şey kötü bir ben alırım.
Aga dur gelemiyorum. Aga dur ben gelemiyorum. Gir, girmedi değil mi?
<laughs> Girmedim.
Aga girmesin bak.
Hmm.
Girerse de bekletin bunu, tamam mı? Ben gelmeden yapmayın.
Tamam, ne yazıyor lan Muhammed?
Olmazsa. Ya da ben oyalarım. Öyle bekle geliyorum.
Kadim bir şey ver lan. Vermiyorum lan. Düzgün düzgün konuş.
Kekebe, kekebe, kekebe.
Ben banlıyorum bunu. Muhammed'e.
Banlama, banlama.
Kimi?
Tamam. Muhammed şey kadim bir şey ver lan yazdı da.
Kötü bir şey ver.
Abi. Bam. Dur ya, acıdım da çıkayım o yüzden.
Aga bismillah. Şunu var ya. Geçen bu var ya benim petimi çalıp oyundan çıkmıştı biliyor musun?
Vallahi tamam.
Aşırı sinirlendim. O yüzden yapıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar asıl olay başlıyor. Asıl olay başlıyor arkadaşlar şimdi.
Şuraya kamera var. Şuraya kamera. Şuraya kamera.
Oh. Of, evet arkadaşlar başlıyoruz. Bir de intikam meselesi ise fena.
<laughs> Evet.
Beklesene. Beyler bekle, Muhammed'e karışmayın. <clears throat> Benim base'imden şimdi bir şey alacak mı diye bakacağım. Onun base'i açılmasını bekleyeceğim. Eğer oyundan çıkmazsa o şeyde. <clears throat> Evet arkadaşlar, plan tıkır tıkır iş, işliyor şu an.
Ben nedense server'a ha, girdim sonunda.
Evet arkadaşlar, şu an planımız tıkır tıkır işliyor. Bir tek arkadaşımızın girmesini bekliyoruz.
Aga çocuk gelmiş mi daha? Oğlum bak kapımdaki kim?
Ney?
Ha kapı. Kadim merhaba.
Merhaba.
Talo değil.
Beyler çocuk.
Bakın öyle bir çalıyorum ki.
Lan Muhammed'e gel. Kadim gel ikimiz bekle, ben Muhammed'e trap tuzağı yapayım mı?
Tralalelo tralala.
Lan.
Yapsana Muhammed'e.
Oha.
Vuy vuy vuy. Abi vuy.
Kanka traller ama kim çalıyor?
Abi vur bana. Abi. Abi.
Vurdum artık.
Dondur demedik lan.
Oğlum
Giriyorum da izin yok. Kadim.
Heh.
Kadim giriyorum da izin yok diyor. Koş aç izinleri, çık oyundan.
Nasıl izin yok oğlum?
hayır. Hayır.
İzin, izinleri aç şu çocuktan.
Şerefsiz. Son anda vurdum.
Hayır çaldı.
Oğlum dur lan, Muhammed'e trap tuzağı kuracağım.
Bek bekle.
Bekle dur.
Beklesene. Dur dur. Bekle. Bekle. Ben ben yapacağım o trap tuzağını.
Ben yapacağım ya, bekle. Lütfen ben yapayım. Hadi.
Kanka salar mısın?
Bak kanka
Salar mısın?
Coco fanto elefanto.
ya.
Bekle.
Oha, Koku Fanto Elefanto geldi. Alın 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 alın.
Kanka gel lan şaka diyormuş.
Birinizi alsın.
Muhammed şaka diyormuş.
Coco fanto elefanto.
Cocofanto elefando. Git lan.
Gel lan şaka diyor. Oğlum Muhammed beklesene, ben trap tuzağıyla alacağım.
Cocofanto elefando.
Aga sen bir git de şu çocuğa bir izini aç hadi. Lütfen.
Kanka izin var oğlum.
Aga çık ayarlardan o çocuğa da izini aç bak, Yakup'un. İzinlerini aç, o girebilir artık.
Ay izin açık. Aha girdi.
Girdi. Nerede?
Lan benim izin
Beyler.
Burada.
açık. Muhammed çaldı. Çaldı ve izin bozdu. Tam daha çıkamaz.
Kadim.
Ne oldu?
Banla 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 banla. Hızlı.
Banlıyorum.
Banla hadi. Lan banlasana.
Banladım.
Bak ey, ellemeyin. Ellemeyin. Dur, Espressino'yu aldım. Ellemeyin bak, gideceğim.
Espresso'yu aldın mı?
Tamam mı? Evet salın.
Tamam tamam. Atla atla atla.
Salın.
Ellemeyeceğiz.
Aga salın bak.
Tamam atla artık.
Şunlara diyorum.
Oğlum gelsenize.
Eğer vurursanız pet gidiyor, tamam mı bak sakın.
Ya biliyorum.
Lütfen bak.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Dövüşürüz zaten bak lütfen.
Çabuk. Evet arkadaşlar, operasyon başarılı.
Yes be! İşte Espressino. Aga daha iyileri vardı bu arada. Los Combination'da vardı da. Gözüm ilk bunu kestirdi ya.
Tamam arkadaşlar, tamamlandı. Operasyon tamamlandı. Ne videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum yani. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.